İnsanlar hakkında karar vermek hayatımız boyunca yüzlerce, binlerce insanla tanışıyoruz. Ama bazıları daha ilk dakikadan bize güven verirken, bazıları içimizde tuhaf bir huzursuzluk yaratır. İlginç olan şu ki, bu kararların çoğunu bilinçli olarak almayız. Bir bakış, bir gülümseme, bir el sıkışma ve beynimiz çoktan bir yargıya varmıştır. Bilim insanlarının yaptığı araştırmalara göre yeni tanıştığımız biri hakkında karar vermek için beynimizin ortalama 7 saniyeye ihtiyacı var. Evet, sadece 7 saniye. Peki bu kadar kısa sürede nasıl oluyor da bir insan hakkında böylesine güçlü bir kanaat oluşuyor? İşte bu sorunun cevabı hem psikolojinin hem de nörobilimin en ilginç alanlarından birini oluşturuyor. Evrimsel kökler. İlk izlenimlerin kökeni insanlığın binlerce yıllık hayatta kalma mücadelesine dayanıyor. Atalarımız için yeni bir yabancının dost mu, düşman mı olduğunu çabucak anlamak yaşamsal bir zorunluluktu. Çünkü yanlış bir tahmin ölümcül olabilirdi. Bir kabile üyesiyle karşılaşmak ya yeni bir ittifakın başlangıcı ya da ölümcül bir savaşın ilk adımı olabilirdi. Bu yüzden insan beyni yabancı yüzleri ışık hızında tarayacak şekilde evrimleşti. Antropologlara göre bu hızlı yargı mekanizması türümüzün hayatta kalmasını sağlayan en önemli yeteneklerden biri oldu. Beynin tarama mekanizması. Peki beyin bu 7 saniye içinde ne yapıyor? Beden dili, beden dili ilk dikkat çeken unsur. Dik duruş güven verirken kambur bir duruş zayıflık ya da isteksizlik olarak algılanır. Göz teması, göz teması güvenle ilişkilendirilir. Ancak fazla yoğun bir bakış tehdit olarak algılanabilir. Bu yüzden ideal göz teması birkaç saniye sürmeli ve dengeli olmalıdır. Ses tonu araştırmalar ses tonunun kelimelerden daha etkili olduğunu gösteriyor. Kararlı bir ses tonu güveni artırırken titrek bir ses güvensizlik yaratır. Yüz ifadesi gülümseme beynimizde güven sinyali oluşturur. Ama sahte bir gülümseme genellikle gözlere yansımaz. Beyin bu ayrımı saniyeler içinde yapabilir. Kıyafet ve görünüş toplumsal kodlarımız da devreye girer. Resmi kıyafet profesyonellik ile ilişkilendirilir. Spor kıyafet samimiyet hissi uyandırabilir. Ancak bu kültürden kültüre değişiklik gösterir. İlk izlenim neden yanıltıcıdır? İlk izlenim güçlüdür ama her zaman doğru değildir. Çünkü beynimiz yalnızca karşıdan gelen sinyalleri değil, kendi önyargı ve deneyimlerimizi de işin içine katar. Bir örnek, daha önce sizi kıran biri gözlüklüyse, yeni tanıştığınız gözlüklü birini farkında olmadan daha mesafeli algılayabilirsiniz.
Buna örtük önyargı denir. Psikolojide halo etkisi adında bir kavram vardır. Bir kişide olumlu bir özellik gördüğümüzde diğer özelliklerini de olumlu varsayma eğilimindeyizdir. Mesela güzel birini daha zeki, başarılı ya da güvenilir sanabiliriz. Tam tersi de geçerlidir. Bir kişide olumsuz bir özellik gördüğümüzde diğer özelliklerini de olumsuz algılayabiliriz. İlk izlenim ne kadar kalıcıdır? Bir kere oluşan ilk izlenim kolay kolay değişmez. Çünkü beynimiz karar verdikten sonra yeni bilgileri genellikle o kararı destekleyecek şekilde yorumlar. Buna onaylama yanlılığı denir. Birini ilk görüşte sevmediyseniz, onun iyi özelliklerini görmezden gelebilirsiniz. Sevdiyseniz de kötü özelliklerini görmezden gelirsiniz. İşte bu yüzden ilk izlenim güçlü ama aynı zamanda tehlikeli bir mekanizmadır. Bilimsel deneyler ilk izlenim üzerine sayısız deney yapılmıştır. Bir deneyde öğrencilere yalnızca 2 saniyelik bir öğretmen videosu izletildi. Öğrencilerin o öğretmen hakkında verdiği kararlar, dönem sonunda o öğretmenin performansına verdikleri notlarla neredeyse aynıydı. Bir başka deneyde yüz fotoğrafları sadece 100 milisaniye boyunca gösterildi. Katılımcılar bu yüzleri güvenilir ya da güvensiz diye ayırabildi. Bu deneyler beynimizin ne kadar hızlı çalıştığını ve karar verme mekanizmalarının çoğunun bilinç dışında işlediğini gösteriyor. İlk izlenimi etkileyen faktörler kültürel farklılıklar büyük rol oynar. Japonya'da göz teması fazla kurmak saygısızlık olarak algılanabilirken, Batı kültürlerinde tam tersi güvenin işaretidir. Cinsiyet araştırmalar, kadınların ilk izlenim oluştururken daha çok duygusal ipuçlarına dikkat ettiğini, erkeklerin ise daha çok fiziksel ipuçlarına odaklandığını gösteriyor. Yaş yaşlandıkça insanlar daha çok deneyime dayalı yargılar verir. Gençler ise görünüşe daha fazla önem verir. Güçlü bir ilk izlenim için ipuçları. Beden dilinizi kullanın. Dik durun, omuzlarınızı geriye atın. Doğal gülümseyin. Çünkü sahte gülümseme kolayca anlaşılır. Göz teması kurun ama abartmayın. 3 ila 4 saniye idealdir. Ses tonunuza dikkat edin. Kararlı ama nazik olun. Dinlediğinizi gösterin. İnsanlar kendilerini dinleyen kişilere güven duyar. İlk izlenim ve ilişkiler. İlk izlenim sadece iş görüşmelerinde değil, romantik ilişkilerde de belirleyicidir. İlk görüşte aşk kavramı aslında beynimizin saniyeler içinde verdiği kararın romantik bir yorumudur.
Ama burada da dikkat edilmesi gereken şey, beynin çoğu zaman görünüşe ve basit ipuçlarına dayanarak karar vermesidir. Yani birini gerçekten tanımak için zaman gerekir. İlk izlenimin felsefi boyutu felsefeciler de bu konuyla ilgilenmiştir. Platon'a göre görünüş hakikatin gölgesidir. İlk izlenim bizi yanıltabilir. Nietzsche, insanların birbirini maskeler üzerinden tanıdığını söyler. Yani ilk izlenim aslında sadece bir maskedir. Sartre için ise ilk izlenim başkalarının bakışının gücünü gösterir. Çünkü başkalarının bize dair ilk yargısı kim olduğumuzu şekillendirmeye başlar. İlk izlenimi değiştirmek mümkün mü? Evet, mümkün. Ama zor. İlk izlenimi değiştirmek için zaman, tutarlılık ve güven gerekir. Sürekli aynı şekilde davranmak ilk yargıyı yavaş yavaş kırabilir. Sonuç ve düşündürücü soru. İlk izlenim beynimizin hızlı bir filtresidir. Hayatta kalma içgüdüsünden doğmuştur ama modern dünyada ilişkilerimizi yönlendiren güçlü bir mekanizma haline gelmiştir. Kimi zaman bizi doğru yönlendirir, kimi zaman yanıltır. Ama ne olursa olsun ilk izlenimden kaçamayız. Şimdi kendinize sorun. Siz son tanıştığınız kişide nasıl bir ilk izlenim bıraktınız? İlk izlenimler hayatımızı düşündüğümüzden çok daha fazla şekillendiriyor. Bazen doğru, bazen ise yanıltıcı olabiliyorlar. Ama kesin olan bir şey var. Tanıştığımız her yeni insan zihnimizde saniyeler içinde bir iz bırakıyor. Peki siz son tanıştığınız kişide nasıl bir ilk izlenim bıraktınız? Bunu düşünmek belki de kendinizi daha iyi tanımanın ilk adımı olabilir. Eğer siz de beynimizin ve zihnimizin gizemli dünyasına dair bu tür içeriklerle yolculuğa devam etmek istiyorsanız kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorumlarda kendi düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Birlikte zihnin sırlarını keşfetmeye devam edelim. Brain with Sparkles.